Merhabalar, adım Alparslan Göktay. Tavla ile ilgili ikinci kitabım, Tavlanın kitabını size biraz tanıtmak istiyorum. Öncelikle ben bir yazar değilim. Tavlayı çok seviyorum. İyi bir tavla oyuncusu olmak için çalışıyorum. Çeşitli kaynaklardan edindiğim bilgilerle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Monte Carlo Dünya Şampiyonası dahil olmak üzere yurt içinde ve yurt dışında birçok tavla turnuvalarına katıldım. İrili ufaklı birçok ödülüm var. Benim amacım sizlere tavlayı bilinçli bir şekilde öğretmek. Düşeş attım yek geldi hadi ama artık bu bahaneleri sizden bırakmanızı istiyorum. Bu bahaneleri bırakın. Yenildiğiniz her maçta çok şanssız olduğunuzdan dem vurmayın. Acaba tavlayı doğru biliyor muyuz? Doğru oynuyor muyuz? Doğru bildiğimiz birçok yanlışlıklar var. Acaba hiç tavlada kendi bilgimizi sorgulamayı denediniz mi? Tavlanın içerisinde matematik var, taktik var, strateji var ve hatta psikoloji bile var. Tavlayı genellikle büyüklerimizden öğreniriz. Onların oyunlarını seyrederiz ve o hamleleri ezberleriz. Ona göre de oynarız. Ama oynadığımız her hamle doğru mu veya oynadığımızdan daha iyi bir hamle var mı? Bunlarla birlikte bence tavladaki en önemli noktalardan biri neyi niçin oynadığınızı bilmenizdir. Bir hamleyi yaparken sonrasında ne olacağını düşünmeniz, ona göre taktiğinizi, stratejinizi geliştirmeniz gerekir. İşi sadece şansa bırakamazsınız. Şans nankördür. Her istediğinizde yanınızda olmaz ama bilgi sadıktır. Daima sizin yanınızdadır. Sizi hiç terk etmez. Uzun vadede bilgi şansı her zaman geçer. Benim devamlı söylediğim bir örnek var. Sizinle bir maç yaparsam sizin de yenme şansınız var, benim de yenme şansım var. Çünkü o an, o maçta size çok iyi zar gelebilir, bana çok çok kötü zarlar gelebilir ve yenebilirsiniz. Ama iyi oyuncuyla normal bir oyuncu ya da acemi bir oyuncu karşılaştığında tavlada 10 oyun oynarsanız iyi oyuncu mutlaka 6 maçı alır. Şans size belki bir maçta ya da iki maçta yardım eder. Ama uzun vadede bilgi her zaman kazanır. İkinci kitabımda, Tavlanın kitabında bizim turnuvalarda oynadığımız maçlarda karşılaştığımız zor anları biz fotoğraf çekiyoruz. Bu fotoğrafları daha sonra analiz programlarıyla match ederek doğru hamleyi buluyoruz. O an maçın kaçlık bir maç olduğu, maçın kaç kaç olduğu doğru hamle için önemli kriterler. Yani 0-0 iken aynı zarı farklı oynayabilirsiniz. 4-1 galipken ya da 4-0 mağlupken farklı oynamanız gerekebilir. Tavlanın kitabında kazanmanızı sağlayacak birçok taktik veriyorum. Yapmanız gereken ve yapmamanız gereken hamleleri, hareketleri söylüyorum. Sonuçta tavlayı seviyorsanız ve kazanmak hoşunuza gidiyorsa tavlanın kitabı size oldukça yardımcı olacaktır. Bu kitap tavlada sizi rakiplerinizden bir adım öteye taşıyacaktır. Kitaplarımıza tavlaeğitimplatformu.com ya da backgammontraining.com adresinden ulaşabilirsiniz. Tavlanın kitabı diye de aratırsanız internette bizi bulabilirsiniz. YouTube'da Tavla Eğitim Platformu sayfamızda tavla dersleri veriyoruz. Tavla kitaplarımızdaki bilgileri YouTube dersleriyle birlikte pekiştirirseniz daha hızlı yol alırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi okumalar dilerim. Umarım beğenirsiniz ve kitabım sizleri daha ileri seviyelere taşır.